Ne diyor?
Fiyat listesi var.
Ay. Allah'a. Arkadaşlar kışın buraya geldiğinizde burası çok soğuk ha. Haberiniz olsun. Dağlarda dağcılık, tırmanış yapılıyormuş yaz aylarında. Kano, kayak da yapılıyor. Ama su tertemiz ya. Ne güzel. Burası ne güzel, gördün mü?
Evet. Valla.
Aile çay bahçesi.
Serin güzel bir yani.
He?
Tam bu kanyon şeyin serin, serin de oluyor değil mi?
Bu adam burada tezgah açmış. Kime satış yapıyor?
İyi olsun.
He?
Bu millet gerçekten yaklaşımda.
Günde beş kişi ancak geliyordur.
Evet. Gece ağzına.
Oğuz, Matka Kanyonu beğendin mi?
Vallahi güzel beğendim.
He?
Şey, araba kısmından daha kötü değil mi?
Bence daha kötü. En azından en azından burada e, tur yapmak zorunda değilsin. Yürüyebiliyorsun. Kanyonu görüyorsun. Ama Arap Apıştı'da tekneye binmek zorundasın.
Tamam, o sen varmış.
Oo, bakın burası çok güzel.
Bak burada manastır da varmış. Zaten yolun sonundayız.
Kayak yapalım mı ne? He?
Allah olabilir de.
Ne güzel olur değil mi yazın yaptığın üstüne?
Evet, evet. Bu ücretlidir ama ya.
Kayak mı?
Yani yok.
Giriş mi?
Giriş çıkış bence ücretlidir.
Ne olabilir.
Manastır var tamamdır.
Milleti var. Şuradan çok güzel fotoğraf çıkar ha.
Ha?
Şuradan güzel fotoğraf çıkar.
Bakın arkadaşlar, baykuş, alabalık, kertenkele, yılan, kartal ve bitki çeşitleri de var. Böyle kanyonun biraz yürüdüğünüzde, santrali geçtiğinizde ondan sonra kafeler, restoranlar başlıyor. Tekne turu dört euro. Kayak var, onun fiyatını göremedik. Yazın belli olacakmış. Yürüyüş yerleri, kafeteryalar, restoranlar var. Burada.
Biraz yürüyelim.
Burada çay kahve var değil mi? Tamam. Kahve içelim burada bro.
Makedon kahvesi içelim ya. Tadına gidelim ki. Hadi bir anlatırız.
Oh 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 oh. Ne biçim min yazıyor. Restoranları geçtikten sonra yürüyüş böyle engebeli oluyor. Orada sağdan da yukarı çıkılıyordu. Farklı farklı yürüyüş rotaları var. Tırmanış rotaları var. kırk dakikalık, altmış dakikalık, iki saatlik. Burada dikkat etmek lazım. Yerler kayar ama. Aynı şekilde mi gidiyor buraya?
Evet, gel.
Ha?
Şu köşeye gidelim.
Tamam, oradan fotoğraf çekip geri dönersin. E tabi. Burası turistik normal. Turistik normal burası. Turist.
Mother Teresa.
Hello.
Ау, тука се снима. Капка зборува.
Çıkışta santrale geçtikten sonra burada bir yerde böyle kafe var. Burada çay kahve içebiliyorsunuz. Bakın burada bisiklet de kiralanabiliyor. Bisiklet gezisi yapabiliyorsunuz. Biz şimdi geldik. Ee, paralı tabii bu normalde ama bisikletlerin kilitleri hepsi kırık. O yüzden kilitlememişler. Ee, isteyen buradan binebiliyor.
Maceramız sona yaklaşıyor.